Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İn yeşe yuskinir riha feyadlelne ravakide ala zahrih. İnne fî zâlike leâyâtin likulli sabbârin şekûr. Sadakallâhul azîm. Kıymetli müminler, Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize hayırlı, salih, uzun ömürler nasip eylesin. Tabi günler geçiyor. Cumaydı, cumartesiydi, pazardı, pazartesiydi. Şimdi tabi geçirdiğimiz günlerin tarihe dönüp baktığımızda bakıyoruz ki bazıları önemli günlere denk geliyor. Hani yıl dönümü diyoruz ya. Mesela bu yıl dönümlerinden bir tanesi yarın yirmi sekiz Eylül Preveze Deniz Savaşı'nın yıl dönümü. Preveze Deniz Savaşı'nın yıl dönümü bin beş yüz otuz sekiz. Yani işte takribi beş yüz yıldan fazla olmuş değil mi? beş yüz yıl olmuş aşağı yukarı. Kıymetli müminler, şimdi Osmanlı Devleti'nin katıldığı en büyük deniz savaşıdır. Yaptığı en büyük deniz savaşıdır. Tabii bir öncesi var. Yani bu savaşın bir öncesi var ama e, bir gün içinde bitmiş bu savaş. Yani biz Osmanlı Devleti, dedelerimiz, Barbaros Hayrettin Paşa, Allah hepsinden razı olsun. Ondan sonra Osmanlı Devleti'nin katıldığı en büyük deniz harbini bir günde bitirmişiz. Düşman gemilerini bir günde dağıtmışız elhamdülillah. Yani değişik rakamlar veriliyor. Mesela bazı kaynaklarda Osmanlı gemileri yüz elli taneydi diyor. Haçlı donanması altı yüz tane diyor. Bazı kaynaklarda böyle geçiyor. yüz elliye altı yüz kaç katı? dört katı. Bazı kaynaklarda ise kıymetliler yüz yirmi taneydi diyor. Osmanlı donanması yüz yirmi parça. Haçlı donanması ise üç yüz kırk kadardı diyor. Yani bu da aşağı yukarı üç katı. Değil mi? üç katı. Yani velhasılı kelam üç katından fazla. Ee, Haçlı donanması. İşte Haçlı donanmasının başında Andrei Doria var.
Meşhur komutan, tarih kitaplarında çok anlatılır. Ondan sonra işte e, Osmanlı donanmasının başında da Barbaros Hayrettin Paşa. Tabi orada başka paşalar da var. Yani yine e, amiraller, işte Turgut Reis var, Sinan Reis var vesaire. Böyle birkaç tane daha reis var yani o e, gemilerin başında. Allah hepsinden razı olsun. Gani gani rahmet eylesin. Bizleri de onlara layık eylesin inşallah. Kıymetli müminler bakın biz şimdi anlatıyoruz. Hatta şu an o Barbaroslar diye böyle bir şu an dizisi de çekiliyor. Ondan sonra şu an dizisini çekiyorlar ama onlar tarihini yazmışlar. Yani bizzat hakikatini onlar yaşamışlar. Bütün dünyaya ispatlamışlar. Acayip bir şey. Yani insan mesela Google'a, yani bu internet, sosyal medya diyoruz ya, yazdığınız zaman Preveze Deniz Savaşı diye böyle aşağılara doğru iniyoruz. İşte e, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin orada bir izahı var. Preveze Deniz Savaşı'nı anlatıyor. Oo, bir oradan okumak lazım. Neler olmuş, neler olmuş. Yani insan böyle bir gurur duyuyor, övünç duyuyor. Elhamdülillah diyor. Yani şimdi geçmişi bilmek muhterem Müslümanlar, yani geleceğe umutla bakmaya yarıyor. İnsan diyor ki bakın bizim dedelerimiz, bizim babalarımız böyle zaferler kazandıysa biz de kazanırız. Ben de yapabilirim. Biz de yapabiliriz diye yani bize böyle bir umut vaat ediyor. İnsanın geçmişini bilmesi, tarihini bilmesi. Yani bu önemli. Bak biz böyle bir kültür ve medeniyet oluşturmuşuz. Yine yaparız Allah'ın izniyle diye böyle insanda bir umut vaat ediyor. İnsanın geçmişini, tarihini okuması, ama tabii okumak lazım. Mesela diyelim ki kıymetliler, kitap okumak hani tabiri caizse bir zaman makinesidir. Kitap okumak zaman makinesidir. Nasıl zaman makinesidir? Mesela Adem Aleyhisselam'ı okursun, Adem Aleyhisselam'ın yanına gidersin. İşte İstanbul'un fethini okursun, Fatih Sultan Mehmet'in hayatını okursun, İstanbul'un fethine gidersin. İşte Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını okursun, Preveze Deniz Savaşı'na gidersin. Peygamberimizin hayatını okursun, Peygamberimizin yanına gidersin. O yüzden kitap okumak bir yerde nedir? Bir zaman makinesidir yani. Hele biraz daha ayrıntılı okursanız kıymetliler, orada yaşayan insanların insan duygularını bile anlayabiliyor yani. Korkularını, heyecanlarını, endişelerini, tasalarını. İşte mesela o Preveze kıymetli bir körfez. Mesela işte orada toplanmış Osmanlı askerleri, ondan sonra denmiş ki karaya asker çıkaralım. Olmaz demişler.
Ya bir yenilgi yaşanırsa? Mesela aynısını Andrea Doria ve askerleri, o diğer amiraller onlara demişler. Karaya asker çıkaralım, Osmanlı donanmasını arkadan saralım. Andrea Doria demiş ki Osmanlı'nın sağı solu belli olmaz. Ya demişler bir mağlubiyet yaşarsak? O zaman karaya çıkardığımız asker orada kalır, askerlerimizi geride bırakmış oluruz demiş Andrea Doria. O yüzden diğer amiraller Andrea Doria'yı korkaklıkla suçlamış mesela. Sen ne biçim amiralsin? Korkaksın sen, niye asker çıkarmıyoruz karaya diye. Mesela onu böyle korkaklıkla suçlamış. Yani dediğimiz gibi okuduğumuz zaman bakın onların heyecanlarını, tasalarını, endişelerini yaşıyoruz. Ve bir tat veriyor insana yani. Hakikaten kıymetli okumak lazım. İşte şimdi mesela bir insan Osmanlı'yı bilmiyorsa, tanımıyorsa çok rahat endişe, çok rahat tenkit edebiliyor. Okumadıysa çok rahat Osmanlı'yı tenkit edebiliyor, eleştirebiliyor. Mesela adam Fatih Sultan Mehmet'i eleştiriyor. Ya arkadaş, o eleştirdiğin Fatih Sultan Mehmet Han yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti. Yani şöyle bir sallan da bir kendine dön bak bakalım. Sen yirmi bir yaşında ne yaptın sen? Yani o eleştirdiğin, tenkit ettiğin o Fatih Sultan Mehmet Han'dan önce bir sürü hükümdar, bir sürü padişah İstanbul'u fethetmeye çalıştı da hiçbirine nasip olmadı. Ona yirmi bir yaşında nasip oldu. Bakın yirmi bir. Allah Allah. Şimdi yirmi bir yaşındaki gençlerimiz, ben kendimi de katıyorum. E, üniversite yaşında daha bak, daha bir şeyler yapmanın mücadelesini veriyor. Bir şeyler kazanmanın mücadelesini veriyor yirmi bir yaşındaki genç. Şimdi o İstanbul'u fethetti yani. Şimdi kıymetliler şöyle, hemen ben bir yere geleceğim. Preveze Deniz Savaşı'nda bizimle alakalı çok önemli bir yer var. Şimdi o yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekiz günü, günü yani yarın yıl dönümüdür Preveze Deniz Savaşı'nın. Rüzgar Haçlı donanmasının arkasından Osmanlı donanmasına doğru esiyor. O zamanki sistem genelde gemiler yelkenli. Yani rüzgar yönlendiriyor gemileri. O amiraller geldiler Barbaros Hayrettin Paşa'ya. Dediler ki paşam paşam düşmandan korktuğumuz yok. Allah biliyor. Ama rüzgar Haçlı donanmasının arkasından evet <coughs> bize doğru esiyor. Yani bu bizim için çok büyük dezavantaj. Hadi biz ilerleyelim desen ilerleyemeyeceksin. Ne yapmak lazım? Barbaros Hayrettin Paşa, kıymetli iki tane anlatı var burada, rivayet var. Bir tanesi şu. Dedi ki durun bakalım dedi. Allah kadirdir. Zaferler Allah'ın yardımıyla kazanılır. Getirin dedi bir kağıt kalem. Bir kağıt kalem getirdiler. Bir kağıda muhterem Müslümanlar az önce sohbetimizin başında okuduğumuz Şura suresi otuz üçüncü ayeti kerimeyi yazdı. Başka bir kağıda Ahzab suresi dokuzuncu ayeti kerimeyi yazdı. Ve o kağıtların birini bir tarafa attı denize, geminin bir tarafına attı, diğerini de diğer tarafa attı.
Peki ne yazıyordu orada? Bakın Şura suresi otuz üçüncü ayet-i kerimede Mevlamız şöyle buyuruyor. Dilerse Allah rüzgarı durdurur da o gemiler denizin üstünde öyle kalıverir. Şura suresi otuz üç. Diğeri ise estaizu billah Ya eyyühellezine amenu zkuru ni'metallahi aleykum iz caetkum cunudun fe arsalna aleyhim rihan ve cunudun lem teravha. Allah'ın nimetini hatırlayın ey iman edenler. Onlar sizin üzerinize ordularla gelmişti. Allah da onlara büyük bir rüzgar gönderdi. Ve göremediğiniz ordular gönderdi. Bunlarla siz zafer kazandınız. Bu da Ahzab suresi dokuzuncu ayet-i kerime. Bakın Barbaros Hayrettin Paşa bu iki ayet-i kerimeyi yazdı. Birini geminin bir tarafında suya attı. Birini geminin bir tarafından suya attı. Çok geçmeden muhterem Müslümanlar rüzgarın yönü değişti. Bir anda rüzgar Osmanlı donanmasının arkasından Haçlı donanmasına doğru esmeye başladı. Ne oldu? Zafer kazandık. He, kitaplara baktığımız zaman Preveze Deniz Savaşı'nın kazanılmasının sebeplerini anlatıyor tarih kitapları. Ama bunu çok az söylüyorlar. Çok az yerde geçer bu. Yani Barbaros Hayrettin Paşa o esen rüzgarın yönünü Allah'a yalvardı, yakardı da Ya Rabbi bu rüzgarın bize doğru esmemesi lazım. Ne yapmamız lazım? Bakın Kur'an-ı Kerim'den rastgele bir ayet seçmedi. Mesela Fatiha'yı yazabilirdi. Ayetel Kürsi'yi yazabilirdi. Değil mi? İşte üç İhlas, Felak, Nas yazabilirdi. Bunlar da ayet-i kerime. Ama kıymetli müminler nerede hangi ayet-i kerimeyi yazacağını iyi biliyor. Hakim Kur'an-ı Kerim'e. Biri Ahzab suresi dokuz, diğeri Şura suresi otuz üç. Onları yazdı ve kıymetli elhamdülillah Allah'ın yardımıyla mesela bir tarafta yüz yirmi tane gemi, bir tarafta üç yüz kırk tane gemi. Yani baktığınız zaman rakamlara e, karşı tarafın zaferi kesin gibi gözüküyor yani. Asker de fazla. yirmi bin Osmanlı askeri var, elli bin Haçlı askeri var. Artık buna Levent deniyor mesela. E ama yine elhamdülillah Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e, Müslümanlara, Barbaros Hayrettin Paşa'ya bakın zafer vaat etti. İşte burada muhterem Müslüman zafer nasip etti. Burada bize düşen de Kur'an-ı Kerim'i çok okumak. Yani şimdi durum ciddi, sıkıştım, zor durumdayım. Hangi ayeti kerimeyi okuyacağım? İşte mesela Allah rahmet eylesin, hep söylüyoruz Abdülmetin Hoca. Abdülmetin Hoca derdi ki, iyi ki varsın İhlas Suresi derdi. İyi ki varsın Kevser Suresi. Her yerde onları okuyoruz. İyi ki varsın Fatiha. Ama Kur'an-ı Kerim sade Fatiha'dan, İnna a'tayna'dan, Kul huvallahu ehad'den ibaret değil ki. yüz on dört tane sure var.
Ne anlatıyor Mevlamız bize? Her fırsatta okuduğumuz Yasin suresi, her fırsatta okuduğumuz Tebareke suresi, her fırsatta okuduğumuz Amme suresi. Mevlamız ne anlatıyor? Ve diğer sure-i celler. İşte Şura suresi, Ahzab suresi. O yüzden kıymetli müminler, Mevlam cümlemize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in hem Arapçasıyla çok meşgul olmak lazım, hem de Türkçesiyle. Rabbimiz çok meşgul olmayı hem Arapçasıyla hem de tefsiriyle, Türkçesiyle çok meşgul olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Rabbimiz hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı